Herkese merhabalar. Yazılı Havuz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalımız yazılıya hazırlanmanın çok ötesinde bir kanal. Kanalımızı tüm derslerde düzenli takip ederek gireceğiniz sınavın adı ne olursa olsun beraber harika bir hazırlık yapmış olacağız. Bu videomuzda sizlerle birlikte 8. sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi Milli Bir Destan Ya İstiklal Ya Ölüm ünitesinin 3. konusu olan Savaş Ortamında Maarif Kongresi konusunu işleyeceğiz. Bu videonun ders notlarının PDF'i açıklama kısmında mevcut. Oradan eğer önce PDF'leri indirip kendiniz bir kez okuyup sonra da buradan dersi takip ederseniz hiçbir eksiğiniz kalmayacak. Ve gireceğiniz tüm sınavlarda tüm soruları doğru yapacaksınız. Hazırsanız vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Evet değerli arkadaşlar, savaş ortamında Maarif Kongresi diyoruz. Çok kısa bir konu. Sınavda soru gelecek birkaç tane yer var. Onlara zaten burada vurgu yapacağız. Maarif eğitim demek. Aslında bu bir eğitim toplantısı, bir eğitim kongresi. Şimdi niye toplanıyor? Önce oraya geçmeden önce ne zaman nasıl toplandı ondan bahsedelim. Şimdi bizim Batı cephesinde yenildiğimiz tek savaş Kütahya-Eskişehir Savaşları'ydı. Bu savaş ne zaman? 10-24 Temmuz arasında. Peki kongre ne zaman toplanıyor? 15-21 Temmuz. Yani tam savaşın en alevlendiği, en orta kısmında toplanıyor. Ve yetkililer Mustafa Kemal'e diyor ki paşam, Öğretmenler Derneği birkaç gün sonra Ankara'da toplanacak. Savaşın yoğunlaşacağı bir anda böyle bir toplantı size engel olabilir. Uygun görürseniz erteleyelim diyorlar. Yani ne kadar ciddi bir savaş. Hani savaş kaybediliyor, meclis taşınmak isteniyor, işte TBMM'ye, düzenli orduya güven duygusu azalıyor, Yunanlar moral motivasyon buluyor filan. Ve böyle bir ortamda bir eğitim kongresi var. Yetkililer de bunu erteleme niyetinde. Mustafa Kemal diyor ki hayır hayır ertelemeyin. Cahillikle, ilkellikle savaş, düşmanla savaştan daha az önemli değildir diyor. Yani biz cephede Yunan'la savaşıyoruz, askerimiz. Bir yandan da cahillikle, ilkellikle savaşmamız gerekiyor. Toplantıya katılacağım ve konuşacağım diyor. Böyle bir dönemde Mustafa Kemal'in Maarif Kongresi düzenlemesi eğitime verdiği önemi gösterir arkadaşlar. Yani bu sorulabilir, bu söz verilir. Mustafa Kemal neye önem vermiştir? Tabii ki de eğitime önem vermiştir. 180 öğretmen katılıyor. 15 Temmuz'da Eğitim Kongresi Ankara'da toplanıyor. Kongrede okul ve öğrenci sayısı, eğitimi için neler yapılmalı? Yani bu bir tespit toplantısı.
Ve bu toplantıda eğitim politikaları belirleniyor. Milli ve çağdaş eğitimin temelleri atılıyor. Burada Mustafa Kemal'in bir sözü var. Bu da sınavlarda soru olarak karşımıza gelebilir. Ne diyor Mustafa Kemal? Çocuklarımız ve gençlerimiz yetiştirilirken yabancı unsurlarla mücadele gereği onlara öğretilmeli diyor. Yabancı unsurlarla mücadele gereği. Bunun yanında milli düşünceleri boğmaya çalışan her karşı fikre şiddetle karşı koyma gereği. Şimdi bizim milli düşüncemizi boğmaya çalışan bir karşı fikir var. Bizim gençlerimiz onlara karşı koyabilmeli. Biz gençlere onu öğretebilmeliyiz. Ve diyor ki bağımsız, mutlu kalmak istiyorsak bunlar diyor çok önemli, bunlar çok gerekli. Dolayısıyla bu cümle de verilir. Ne denir? Mustafa Kemal burada nasıl bir eğitim istiyor? Burada da milli bir eğitim diyebiliriz arkadaşlar. Şimdiye kadar sınavlarda bir kere soru olarak geldi. Dolayısıyla soru gelirse Mustafa Kemal'in iki tane cümlesi verilebilir. Birinde milli bir eğitim istiyor. Kongrenin toplanma mantığı da zaten Mustafa Kemal'in eğitime önem vermesi. Evet, kısa bir dersti bu. Dersimizi burada bitiriyoruz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sizler için faydalı bir video olduğunu umut ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.